Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Volarant oynuyoruz. Şimdi hadi geçelim. Karşılaşma bulundu arkadaşlar. Şimdi oyuna başlıyoruz. Ha, bu arada aşağıdan abone ve like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Raze gitti. Raze oynayacaktım ama Jett Raze'yi aldılar. Ben de Jett oynayacağım. Niye Raze'yi alıyorsunuz ya? Bu arada ben Raze'yi seviyorum arkadaşlar. Çok güzel bir karakter. Ama Jett de iyidir ya. Jett de iyidir. Şimdi Jett işte. Hiç Sage alan yok mu? İşte şimdi bittik. Sage çok sıkıntı oldu. Neyse. Hadi bakalım. Onlarda Sage var. Reyna var. Bize var. Onlarda neyse arkadaşlar, oyun başlasın, geliyorum. Arkadaşlar geldi. Ben de başlattım, bitiyor. Ne alayım? Deagle alacağım. Bir saniye arkadaşlar. Heh. Deagle aldım. Oo, daha 20 saniye var ya. Neyse. Neyse arkadaşlar, bu arada tekrar söylüyorum. Aşağıdan abone ve like atmayı unutmazsanız sevinirim. Unutmamanız lazım. Bekliyorum. Zaten bu bir başlayana kadar siz abone olmuşsunuzdur. Bu arada kötü oynayabilirim. Çünkü oyunu daha yeni öğrendim. Yani alışacağım. Alışarak daha iyi vuruşlar yapacağım.
Düşman görüldü.
Düşman görüldü.
Hadi görüşürüz.
Acıdı mı?
Önden bunu gönderiyorum. Ölürsem ölürse kaçarım diye. Gördüm.
Bir düşman kaldı.
Reyna kaldı. Alırız hadi. Af mı acaba? Bakarız. Altıma ettim. Woohoo! İyi, bunun deseni güzelmiş arkadaşlar bu arada.
İyi ki ölmedim ya.
Neyse.
Şu şifacıyı halletsek ya. Birini iki kez öldürmek çok gıcık.
Ben gene A gideceğim. Ne? Arkadaşlar ne dediğini anlamıyorum. Şöyle. Ne haber kardeş?
Çok eğleneceğiz.
Arkadaşlar bu arada falso da verebiliyorum.
Görüş kısıtlanıyor.
Gitti. Rane ve şey nerede? Arkadaşlar bir dakika. Ha. Onlar da buradadır. Ne haber kardeş?
Bir düşman kaldı.
Ben burada bekliyorum. Siz ama alırsınız. Helal. Woohoo.
Tertemiz.
Güzel vuruşlar yapmaya çalışıyorum size göre arkadaşlar.
Bizi kolay lokma sandılar.
Çünkü size kötü görünmek istemiyorum.
Yine gümlediler.
Şuradan hemen şunları alalım. Hadi bakalım. Devam. Aslında kötü oynuyorum yani. Çok daha iyi oynadığım sayılmaz. Ha böyle. Aa, bu hala bende duruyor değil mi? İyi güzel. Şöyle bir bakalım bu arada. Hop. Oyun başlıyor. Ne bakmaz. Oğlum o ne? Bir şey yapacağım. Bende kolsuzluk var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bende kolsuzluk var.
Bela.
Bende kolsuzluk var. Arkadaşlar kolsuz.
Sova, sen nerede olduklarını söyle. Gerisi bende.
Arkadaşlar vallahi da billahi de kolum yok ya. Nasıl vuramadım ben onu? Kafayı yiyeceğim. Ama o kadar da sıktım yani şöyle dırırt diye. Dırırt ama. <laughs> Neyse sağlık olsun zaten 2-1 yeniyoruz. Boşver.
Titre. Kaç. Görüş kısıtlanıyor.
Bütün... Al işte.
Sabah.
Gıcık oldum ya. Çok gıcık oldum ya. Nasıl öldüm ben ya? Nasıl ya? Bu da nasıl öldü?
Helal. Hadi son Reyna kaldı, onu alırsınız be.
Bir düşman kaldı.
O olmasaydı kaybediyordun ha. Arkadaşlar o olmasaydı kaybediyorduk.
Ayakta kalan son oyuncu.
Neyse arkadaşlar bu sahne geçsin, başlayalım tekrardan. Arkadaşlar sahne bitti. O yüzden başlattım yani. Ya şu Reyna'nın şeyini hiç sevmiyorum aga.
Düşman görüldü.
Ana! Abi ben onu görmedim. Birisini bile alamadım ya.
Bir düşman kaldı.
Çok gıcık oldum. Ne oldu lan? Üf, neyse sağlık olsun. Son bir kişi kaldı. Afk. Neyse arkadaşlar biz tekrardan başlasın süre çünkü uzun sürüyor. Ben ne yapayım? Arkadaşlar saniye bitti. Bir dakika şuradan şöyle küçük bir ayar yapacağım. Arkadaşlar saniye bitti. O yüzden başlattım ben.
Çekilin yolumdan.
Bu sefer bu silah aldım yani. Hepsi B'de kesin.
Düşman görüldü. Spike yerleştirildi.
Aynen hepsi B abi.
Cehennem geliyor.
Hepsi dedim ya, iki tane kalmış zaten. Hadi abi. Neredeydi? Kesin bende körlük var.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Lan boş ver, vur vur. Vurduğum kafa gitti ki. Neyse arkadaşlar tekrardan başlasın, geliyorum. Saniye bitti. Kastı biraz, özür. Temiz. Hiç temiz değil, hiç temiz değil. Hepsi B ya.
Hepsi B diyor. A, A, hepsi A. Oo, böyle gidersen sana 20 yıl sürer.
Spike yerleştirildi.
Of. Neyse bitsin geliyorum.
Canlarını yakmazsak ders çıkarmazlar.
Arkadaşlar bu elden sonra video bitecek. Çünkü çok uzun, 10 dakika oldu. Olacak. Neyse biz şey olsun geliyoruz. Şundan nefret ediyorum abi. Bir daha. Lan lan lan. Helal bize be. Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Ya tavanları yağlasınlar ya da oturup ağlasınlar.
Aşağıdan abone ve like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşürüz. Bay bay.